Şimdi hocam bitkilerin şifalı dünyasına yolculuk yapacağız bu konuyla ilgili ama var mı sıkıntısı olan idrar yolları enfeksiyonu ile ilgili yaşadığınız var mı bir şeyler?
Evet. İdrar yolu enfeksiyonları ile ilgili bir şikayet.
Buyurun.
Yani benim yok ama kendime, ama torunumda çok var. Torunumda bir de kızımda.
Ha.
Torunum yeni evli, 23-24 yaşlarında ama müthiş sancısı, idrar yollarında iltihaplanması var, adet düzensizliği var, bir de çok şiddetli sancısı var.
Bu kızınızın kızı mı?
Torunumdaki olan. Kızımda da adet düzenli, bu da onun da aşırı kanaması oluyor, sancısı felaket oluyor.
Şimdi burada yapılması gereken şey idrar yolu enfeksiyonlarına sebebiyet veren unsurun ne olduğunun tespit edilmesi. Ondan sonraki adımda bu enfeksiyonların adet düzensizliğine nasıl sebep verdiğinin çözülmesi gerekiyor. Ama burada çözülmesi gereken bir şey var. Ve bunun sadece antibiyotiklerle değil, destekleyici hem besinlerle hem belki de tıbbi bitkilerle veya yaşam tarzıyla iyileştirilmesi gerekiyor. Bunun bir bütün olarak ele alınması gerekiyor. Eğer bizi izliyorsa buradaki tavsiye ettiğimiz tavsiyelerden ciddi bir şekilde istifade edebilirler veya siz aktarabilirsiniz. Bayanlarda civan perçemi çok etkiliyken erkeklerden de bahsedeceğim. Çünkü nadir de olsa erkeklerde de görülebiliyor idrar yolu enfeksiyonları.
Tabii.
Erkeklerde görülen idrar yolu enfeksiyonlarını temizlemeye yardımcı olan en iyi bitkilerden birisi havlucandır. Havlucan bitkisi bayanlarda çok etkili değildir. Özellikle bu alanla ilgili. Ama idrar yollarıyla ilgili erkeklerin kullanabileceği değerli bitkilerden bir tanesi. Bunu peki nasıl kullanmaları gerekiyor? Havlucanı toz olarak öğütülüyor, bala katılıp alınır.
Tarçın gibi.
Eski reçeteler hep bu doğrultudaydı. Niçin bala katılıyor? Tadı çünkü çok acıdır havlucanın.
Evet.
Eğer çay olarak demlenip de alınabilir.
Biraz tarçın kokusu var gibi.
Tarçın ve karanfile benzer ağır bir kokusu bulunuyor. Ağır bir tadı bulunuyor. Ağır olduğu için genellikle bala katılarak alınabilir. 1 kilo balın içerisine 100 gram havlucan tozu eklenerek erkeklerde görülen idrar yolu iltihabını giderebilir. Günde 3 tatlı kaşığı o 1 kilo bala katılmış 100 gram havlucan tozunu sabah, öğlen, akşam birer yemek kaşığı yemek suretiyle idrar yolu enfeksiyonlarını giderebilir. Bu erkekler için, özellikle yetişkin erkekler için. Çocuklar için bir tavsiye olacak olursa bunun en önemli bitkilerinden birisi zencefildir. İkincisi kekiktir. Niçin zencefil ve kekik? Çünkü zencefil ve kekik enfeksiyonlar üzerinde çok etkili iken zencefil soğuk algınlığı üzerinde etkilidir. Yani bizim idrar yolu enfeksiyonlarımız veya boğaz enfeksiyonlarımız eğer soğuğa bağlı, üşütmeye bağlı, bir çocuğun dondurma yemesine bağlı gelişmişse buradaki en değerli, en etkili bitki zencefildir. Enfeksiyonu da yok etmek için kekiğin kullanılması gerekiyor.
Anladım. Siz bunları yaparsanız torununuza iyi olur.
Evet.
Buyurun.